Asıl bütün sınıf öğrencilerimi de ikaz ettiğim bir konu var. Asıl onu söylemek isterim. Bu yapay zeka. Bunu bir önceki yayında da söylemiştim. Bu yapay zeka evlerimize girecek. İş hayatlarımıza girecek. Arkadaşlar bu dönemde şu bir, yani bu ay ve önümüzdeki ay bir sürü işten çıkartma olacak. Neden? Çünkü sizlerin yerine iş yapan yapay zekalar gelecek. Ve bu senenin en büyük kaosu yapay zekanın sizin işinizi yapar halde olması olacak. İşte ben hep şunu söylüyorum. Onun için bilginin kendisi olun, bilginin efendisi olun, bilginin kölesi olmayın deyip duruyorum. Çünkü neden? Sebep bu. Siz öyle bir noktaya gelmelisiniz ki sizin yapmış olduğunuz işin dokusunu o yapay zeka yapamaz. Şimdi kendi mesleğimden örnek veriyorum. Astroloji olarak yapay zekaya herkes doğum bilgilerini girecek, doğum saatini girecek. Ondan sonra yapay zeka bir rapor çıkartacak.
Hı hı.
Değil mi? Ama ve lakin ben mesleğimi öyle bir icra etmeliyim ki, kendimi öyle bir noktaya getirmeliyim ki, her ne kadar da o kişi o bilgilerini girse de o yapay zekanın söyleyemediği, açıkta kalan bir sürü donesi olması lazım. Onun için benim sevgili hocamın söylemiş olduğu bir cümleyi söyleyeceğim. Herkes bir gün Uranyen astrolog olmak zorunda. Çünkü hiçbir yapay zeka bile şu an 360'lık dediğimiz normal klasik haritanın detaylarını alabilecek ama kimse Uranyen astrolojinin bu bir yapay zeka bile olsa bunun yorumunu yapamayacak. Uranyen astrolojiyi yapay zeka yapamayacak. Onun için herkes bir bakacağız ki flash gibi herkes Uranyen astroloji öğrenmeye başlamış. Göreceğiz yani, bunu göreceğiz. Ki bir açık ve net bir Uranyen astrolog olmak da insanın bayağı bir yıllarını alır. Ama biz bunu da göreceğiz. Herkes Uranyen astrolog olmaya başlayacak. Çünkü
Merakları da giderelim. Ahu Hanımcığım, kaç yıldır bu meslektesiniz?
Aşağı yukarı aktif olarak 10 yıldır. Aktif olarak 10 yıldır.
Bayağı bir süredir bu iş.
Hı hı. Aktif olarak 10 yıldır.
Maşallah.
Şimdi buraya kadar anlattıktan sonra orada gördüm herkes dağları soruyor. Bakın Erciyes dedik zaten. Ondan sonracığıma Süphan dedik, Ağrı dedik. Şu an aklıma gelmiyor sönmüş yanardağları.
Evet, benim de öyle.
Bu yanardağların Türkiye'deki hepsinin aktif olacağını zaten size söyleyebilirim.
Hepsinin.
Yani evet, bir tanesi zaten tetiklendi mi bir diğeri de tetiklenecek.
Maşallah.
Yani sönmüş yanardağlar diye Google'a girip bakıldığı zaman bu yanardağların tane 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 ilerlediğini göreceğiz.
Hı.
Yani göreceğiz bunları. Tarikatlar, evet tarikatlar çok artacak. Ama bir şey söyleyeyim, arttığı gibi de gidecek.
Evet.
Diyorum ya, bu sene bence en fazla kurulması gereken bina bir, çok fazla hastamız olacak. Bundan dolayı hastane. Çok fazla tutuklumuz olacak. Bundan dolayı da hapishane. Bence bu iki binaya korkunç şey olması lazım. Ha bir de geçen sefer elektrik kesintileriyle ilgili sordunuz. Ben de evet kesinti olacağını söyledim. Bir daha söylüyorum. Olacak, hatta ve hatta bu bilinçli olarak olacak. Bu bizim en büyük gıda depolarımızın olduğu, belki de hani toplumun kıtlık yaşamaması için biriktirilen bir ambar gibi, büyük bir ambar. Dünyanın en büyük ambarlarından biri olabilir ki bence öyle. Buralarda mahsustan yapılacak çünkü hemen dünyaya eyvah bu ambar çok önemliydi, işte 100 yılın ambarıydı gitti denilip işte burada neyin kafası yapılacak? Hani demiştim ya, kadınlar kurtaracak ama tek ülke, tek cumhuriyet, tek devlet kafasına gidilecek.
Evet. Tek dünya devleti.
Ha, tek bir dünya kafasına gidilecek demiştim ya.
<clears throat>
Bunun yolunu buradan başlatacaklar.
O zaman küresel ambar bu.
Çünkü tabii.
Yani kıyamet ambarı denilen yer.
Tabii. Çünkü neden? Şöyle düşünün. Bir insanları iki şeyle yönetirsiniz. Bir korku, iki din.
Korkuyla. Evet.
Ha, Vatikan'ın da batacağını size söyledim. Ya Vatikan'da büyük seçim olacak ama o seçimden sonra da zaten bir sürü olaylar gün yüzüne çıkacak. Zaten bunun çıkış toprakları da Türkiye olacak. Bana göre ya Doğu'ya ya da Güneydoğu Anadolu'ya bir tünel, bir şehir, yani Göbekli Tepe'den daha eski bir yapıt ortaya çıkacak. Ve ben Kayıp Atlantis'in de bulunacağını düşünüyorum açıkçası. 2028'e kadar bana göre Kayıp Atlantis ortaya çıkar. Çıkacağı olan yeri de söylüyorum. Ya Ege'nin ucu, yani Çanakkale Ege tarafı, yani Ege ile Marmara'nın tam o birleştiği nokta ya da Karadeniz'le Marmara'nın birleştiği o iki noktada ben Kayıp Atlantis'in olduğunu düşünüyorum. Ama en çok da o Çanakkale ile Ege'nin o yani Marmara ile Ege Denizi'nin kesiştiği noktada ben Kayıp Atlantis'in bile bulunabileceğini düşünüyorum. Zaten bu Kayıp Atlantis'le beraber bu uzaylılarla da haşır neşir olacağız.
Geliyorlar mı artık?
Aramızdalar. Ya aramızdalar zaten. Aramızdalar ama daha çok haşır neşir olacağız. Ondan sonra hatta bu haşır neşirlilik o kadar normale bağlayacak, o kadar normale bağlayacak ki hani öyle a o falan deyip böyle bir toplumda böyle bir kaosun oluşacağını düşünmüyorum. Çok böyle, çünkü herkes o kadar cinnet halinde olacak ki aman sen de mi geldin olacağız. Düşünebiliyor musunuz? Hani onları incelemek, ay nasıl geldiler bunları deyip bir şaşkınlık bile yaşayamayacağız. Ay şu an sen bir dur, benim buradaki olayım çok daha büyük. Sen bir kenarda o sırada takıl, çayını kahveni iç. Benim buradaki konum daha ağır, ben onunla ilgileneyim diyeceğiz.
Peki ne zaman muhatap olmaya başlayacağız uzay?
Bu sene, bu sene, bu sene.
2024'te.
Tabii başlar, başlar. Ve bu arada psikologlar çok iyi iş yapar.
Peki
Astrologlar çok iyi iş yapar. Psikiyatristler çok iyi iş yapar. Tarihçiler çok iyi iş yapar. Jeologlar, arkeologlar, ondan sonra işte maden işçileri, ondan sonracığıma toprakla ilgilenen, her türlü iş yapan, çiftçisinden tutun da toprağı araştıran bir sürü meslek dalları var. Şu an aklımda yok. Bunların hepsi çok iyi iş yapacak. Ondan sonra yalnız bu Satürn balıkta şu spiritüel çalışma yapanlar var ya, İşte bunların içinde enerji çalışması var, biyoenerji var, regresyon var, teta var.
Hı hı.
Yani şu an aklıma gelmeyen kozmik enerji var.
Reiki.
Var da var. Şu an inanın aklıma gelmiyor. Bu mesleği yapan arkadaşlara birazcık ayaklarını şeyde tutmalarını istiyorum. Yani ne derler? Gaz kessinler o.
Ayaklarını denk alsınlar mı gibi bir şey mi?
Evet, biraz dikkat etsinler. Çünkü neden? Bunları art niyetli kullananlar çok ifşa olacak bu 2024'te. Sizler işinizi yapan, etik ve ahlaki kurallara uyan ve bu şekilde şifa dağıtan sizler bu insanlardan korunmanız gerekiyor. Biliyorsunuz ki alın şu an mesela güzellik sektöründe yıllardır işini alın teriyle yapanlar var. Ama şu son çıkan olaylardan dolayı bu meslekteki bu sektör ne oldu? Yara aldı değil mi? Darbe aldı. Şimdi aynı şekilde bu işinde çok iyi olan insanlar bu işi suistimal eden, hatta bunun tarikatını da kurmuş olan insanlar açığa çıkacak ve lütfen buraya bir dikkat etmek gerekiyor. Yani anlatabiliyor muyum? Yani işini gerçekten şifasıyla yapanlar lütfen dikkat etsinler.
Evet.
Çok dikkat etsinler.
Peki ben tekrardan bir uzaylılara dönmek istiyorum. Orada çok merak ettiğim bir soru var.
Tabii.
Uzaylılar için cinler diyenler var. Onlar uzaylı değiller, cinler var. Şimdi sizce bunun şeyi nedir?
Hı.
Cinler mi? Bir de bazen dünyayı cinler dinleyecekler ve Evangelist grubun aslında işte göklerden cinlerin inmesini isteyip onlarla da beraber insanları kaosa sürüklemek istedikleri gibi teoriler de var. Şimdi insanlar uzaylılarla mı muhatap olacak yoksa cinlerle mi muhatap olacak?
Yok. İnsanlar uzaylılarla muhatap olacak. Zaten uzun zamandan beri de oluyorlar ama. Hani yeni de oluyorlar değil. Uzun zamandan beri oluyorlar.
Temas halinde.
Ondan sonra cinlerle falan hiçbir şey yok. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de yani ne biz onları ne onların bizi görme olayını Cenab-ı Allah perdelemiş.
Hı hı.
Bitirmiş yani. Şöyle size söyleyeyim. Şimdi Kur'an-ı Kerim yeryüzünde ilk ayeti kerimesi inip okunana kadar gökyüzü semada açıklık varmış. Şimdi İslami astroloji kısmına girdiğimizde ve İslamiyet'e girdiğimizde.
Gökyüzünde açıklık varmış ve gökyüzünde melekler konseye girdiğinde, yani Cenab-ı Allah'ın önüne, huzuruna geldiklerinde şeytanlar, cinler, yani işte şeytanların çocukları diye de adlandırılıyor ya onlar. Gökyüzüne girerlermiş bulutların arkasından gizlicene, oradan bilgileri çalarlarmış ve aşağıya iner anlatırlarmış. Bu ne zaman olurmuş? Hani bu işte insanlar cadı olarak yakılmış, biliyorsunuz kazıklara konulmuş falan. İşte o dönemler ve o dönemde gerçekten de bunlar oluyormuş yani. Ama bayağı eskilerden bahsediyorum. Yani Peygamber Efendimiz'den önceki zaman diliminden bahsediyorum.
Hı hı.
Ne zaman ki Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti kerimesi oku inmiş, bu iner inmez Yüce Mevla meleklerle semaya perde çektiriyor. Ve o perdeden ne şeytan ne şeytanın çocukları geçemiyorlar. Sürekli melekler onlara şimşekler atıyor. Yaklaşamıyorlar yani. Hiçbir haber alamıyorlar. Ve zaten onun için Kur'an-ı Kerim diyor ki ne büyü yapanlara ne büyücülükle işlem yapanların yatacak yerleri yok. Çünkü niye? Kendisi semayı da kapattığı için. Anlatabiliyor muyum? Kendi konseyine de artık ulaşmasını herkesin engellediği için siz büyü yaparak ne yapıyorsunuz? Allah'a şirk koşuyorsunuz. Allah'ın ol emrine karşı akıntıya kürek çekiyorsunuz. Neden büyü ve büyücülük yasak? Günah daha doğrusu. Bu nedenden yasak ve günah. Çünkü sen Allah'ın ol emri, bizim bir kaderimiz var. Evet, bir külli irademiz var, bir cüz'i irademiz var. Siz bu iradenin dışında bir ego çalıştırıyorsunuz. Şimdi büyü ne demektir? Ben bir ego çalıştırıyorum. Senin üzerinde ya da A kişisinin ya da B kişisinin üzerinde bir egemenlik kurmaya çalışıyorum. Mesela adam beni sevmiyor. Ya sevmeme hakkına sahip. Niye beni sevmiyor diye yırtınıyoruz. Bu nasıl bir egodur ya? Ben ona saçımı süpürge ettim, beni nasıl terk eder? Ya niye terk etmesin? Gönül bu. Sen de bir gün sevmekten vazgeçebilirsin. Al, senin de gönlün sevmeyi tercih ediyor. Adam sana beni sevme diyor. Sen adamı dinliyor musun? Yo. Peki neden ego yapıyorsun? Neden ego yapıyorsun? Bu bir ego. Doğru değil mi? Yani ben sevme hakkım varsa sevmeme hakkına da sahibim. Bir adam beni seviyor diye ben o adamı zorla sevmek zorunda mıyım? Bu nasıl bir mantık?
Nerede benim iradem? Adam bana aşık oluyor diye adam benim üstüme baskı yapıyor. Benim gibi erkek nereden bulacaksın? İşte ben seni seviyorum. Senin her türlü ihtiyacını karşılıyorum. E tamam, ne yapayım? Yapma, istemiyorum. Çünkü seni sevmiyorum. Arkadaş olarak seviyorum ama sevgili olarak sevmiyorum. Bu gayet insani bir davranış. Bakın bizim içimizde farkında değiliz. Biz nefsimizle nasıl ters düşüyoruz? Nasıl bizim nefsimiz bize gözümüzü kör ediyor, değil mi? Hemen duygusala yatıyoruz.
Evet.
Diyoruz ki bakın işte terazi ilişkileri temsil eder. Terazinin altında ne çalışıyor? Balık çalışıyor. Hemen kurban psikolojisine giriyoruz. Diyoruz ki ben onun için saçımı süpürge ettim. O ne dese evet dedim. İstemediği şeye bile evet dedim. Deme. Sen resmen adama riyakarlık yapıyorsun. Sen istiyorsun. Adam senin beynine dayıyor mu silah? İlla beni zorla seveceksin. Bana riyakarlık yapacaksın. Beni pofpoflayacaksın. Ayağımın altına halı dikeceksin. Ondan sonra ayaklarımı yıkayacaksın. Diyor mu? Demiyor. Bak bir gün sizinle sinastri konuşalım.
Hı hı.
Muazzam deli bir konu olur. Burada inanın herkesi delirtirim. Yani ilişkilerle ilgili sinastri haritalarıyla alakalı öyle örneklerim var ki, öyle çok danışmanlıklarım var ki, tabii ki danışanlarım isimlerini vermeyeceğim. Ama elimde öyle hikayeler ve oradan öyle çıkarımlarım var ki, yani burada bir yandan güler, bir yandan oturur 3 gün düşünürsünüz biz nasıl bir ilişki yaşıyoruz diye.
Hı hı. Yapmayın.
Gerçekten bir gün aşk konusunu çalışalım. Tam koç terazi.
Evet.
Hep böyle savaş mavaş ben sıkıldım. Biraz aşk meşk konuşalım. <laughs> Gökyüzünü iyi.
Olur, onunla konuşuruz. Konuşacak çok konumuz var.
Valla aşk falan konuşalım yani. Biraz sinastri konuşalım değil mi? Ondan sonra biraz Kabala konuşalım, biraz sinastri konuşalım, biraz Kabe'yi konuşalım.
Evet.
Kabe'nin dünya üzerindeki altın oranını konuşalım.
Lütfen.
Bence asıl Kabala altın oran, asıl oran Kabe. Kabe'yi bir konuşalım. Ra'nın gözünü bir konuşalım yani.
Gözü.
Anlatabiliyor muyum? Biz gidip sürekli bir Mısır mitolojisine, piramitlere yapışmışız. Ya bizim gözümüzün önünde o beğenmediğimiz yani işte dört duvar diye algıladığımız şeyin o kadar büyük, o kadar büyük anlamı var ki
Hı hı.
size anlatamam yani.
Peki Kabe yıkılacak mı? Haşa sümme haşa. Böyle son dönemlerde çıkan haberler var. Bana da çok soruyorlar. Kabe'nin yıkılması gibi bir şey.
Çok tehlikede. Tehlikede.
Bu yıllar içinde mi yoksa önümüzdeki dönem?
Evet, bu yıllar içerisinde. Kabe'yi böyle taşıma, ya Kabe'yi taşıyamazlar bir kere. Böyle bir şey yok. Kabe dünyanın altın oranı. Şimdi altın oranın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlara küçük bir dipnot vereyim. İşte konu konuyu açıyor. Ben bir 2024'ü yine tamamlayamıyorum.
Bizim en sevdiğimiz şey konunun konuyu açması.
<laughs>
Harika. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı.
Aynen. Aynen işte orayı anlatınca orası kalıyor, orası kalınca orası kalıyor. Şimdi 2024, ay 2024 diyorum. Kabe'nin şöyle bir şeysi var. Altın oranı şöyle anlatayım. Hepiniz çiçekleri, ağaçları, gülü, en basiti gülü biliyorsunuz. Gülde ne oluyor? Bir yaprak bir yaprağın üstüne, bir yaprak bir yaprağın üstüne, böyle bir sürü yaprak yaprağı.
Evet.
Fakat bir bakıyorsunuz yani gül ay ne kadar güzel, bütün yapraklar kocaman olmuş diyorsunuz. Mis gibi alıp kokluyorsunuz ama bak hep bakıyoruz ama bir bakmak var, bir bakmak var, düşünmüyoruz. Ya nasıl bütün yapraklar aynı renk temasını almışlar? Bir yaprak bir yaprağın önüne geçmemiş. Ay bütün yapraklar aynı renk tonunda. Bunu güneşi nasıl almış hiç düşünmüyoruz değil mi? Ben hemen söylüyorum.
Evet.
Hepsi Cenab-ı Allah onların sıralamasını öyle bir yapmış ki, matematiğini öyle bir koymuş ki bir yaprak bir diğer yaprağın önünü kesemiyor. Hepsi, bütün yapraklar o kadar iç içe olmalarına rağmen hepsi eşit miktarda güneşi alıyor. Ya da bütün ağacı düşünün, yapraklarını, bütün ağaçları düşünün, koca koca bir sürü ağacı düşünün.
Tamam.
En alttaki gölgede olan var, en tepede güneşin ağrında olan var, değil mi? Ama hepsi eşit alıyor güneşi. İşte Mevla'nın matematiği. Bunların hepsinin eşit almasına kabaca anlatıyorum. Buna altın oran deniliyor. Yani aynı anda. Mesela şimdi biz bir altın oranız bu arada. Diyeceksiniz ki ahu nasıl, ne alaka? Şimdi hemen anlatıyorum. Ben nasıl bir suratım? İşte kilolu bir suratım, yuvarlak bir suratım. İşte alnımın bu kadarı oluyor. Kaşım bu tarafta, tam bu aralığının olması lazım. Buna uygun gözümün bu aralığı var, bu aralığı var. Burnumun burada bir yeri var. Bunların hepsinin bir matematiği var.
Evet.
Bu bir altın oran. Ve en iyi cerrahlar, en iyi estetik cerrahlar bunu bozmadan, yani bu altın oranı bozmadan estetik yapan cerrah en iyi cerrahtır.
Estetik cerrahı. Şimdi bazıları bir burun yapar, 100 metre öteden o burnun yapay olduğunu böyle trafik lambası gibi cık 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 yanar, değil mi? Doğru değil mi?
Hı hı.
Çünkü o senin suratına göre ki altın oranına oturtulmamıştır. Anlatabiliyor muyum demek istedim? Bak bu çaktırmadan estetik öğretiyorum şu an.
<chuckles> Maşallah.
<laughs>
<chuckles>
Ama bazılarına da gider bakarsınız, dersiniz ki ya mümkün değil, sen emin misin, şaka mı yapıyorsun? Kardeşim hiç belli değil ya. Harika yapmış yani.
Hı hı.
Sanki annenden böyle doğmuşsun gibi dersiniz. İşte bu o doktorun altın oranla yaptığını gösterir. Hepimizin vücudumuzdaki her yerimiz,
Hı hı.
tırnağımız bile bir altın oranla yapılı.
Yani sevgili dostlar, burnumla lütfen uğraşmayınız. Bu benim altın oranımın bir temsili. O yüzden burnumla uğraşmayınız.
Tabii.
Ben Karadenizliyim.
Hayır, burnuna değil. Yaradan'ın yapmış olduğu hiçbir şeyle alay edemezsiniz.
Hiçbir şey.
Şirk koşmaktır bu. Asla. Asla. O Cenab-ı Allah onu o oranda, bu bir şekil bozukluğu bile olsa, o kendi içindeki bir altın orana sahipliğinden konulmuştur. Onun için Allah'ın vermiş olduğu her şeye tevekkülle kabul etmek gerekir. Anlatabiliyor muyum? Kilonu da kabul edeceğim. İşte burnunu da, ağzını da, dudağını da, her yerine. Onun için derler ki haritanızdaki Satürn'ünüzü çok sevin.
Hı hı.
Onun için derler ki haritanın Hababam sınıfındaki hocanın adı neydi? Mahmut Hoca'ydı. Ha. Onun için haritadaki Mahmut Hoca Satürn'dür derler. Satürn bildiğiniz Mahmut Hoca'dır. Haritada sizi hem döver hem böyle sarımsak gibi, böyle hani sarımsağı vurursunuz vurursunuz suyu çıkar ya. Senin hem böyle suyunu çıkartır, posanı bir yere, suyunu bir yere çıkartır.
Evet.
Seni döve döve cıl artık sen arka, altta böyle çıkmışsındır. İşte o bu da hayatın tecrübesi dediğimiz kısımdan geçiyor. Hem bunu size sağlar hem de üzerine ne yapar? Bedeninizi anlatır. Satürn bedendir. Sizin bu iskelet sisteminiz, bütün iskeletiniz, kafatasınız, omurganız, bacaklarınız, bilekleriniz, her yeriniz, bütün kemikleriniz Satürn'dür.
Hı hı.
Vücudunuzdaki mantarlı hastalıklar ve doğadaki bütün mantarlar Satürn tarafından temsil edilir. Aa bak bir gün şey de yapalım Neslihan Hanım. Bak ben bunu unutuyorum, size buradan not bırakayım. Bir gün bana hatırlatın, bir de hangi burçlar, gezegenler yan yana geldiğinde hangi yiyecekleri temsil ettiğini söyleyelim.
Süper.
Hani diyorlar ya sadece işte 12 burçtan mı oluşuyoruz? İşte 9 tane gezegenimiz mi var? 10 tane gezegenimiz mi var diye sayıyorlar ya. Ben de diyorum ya o çember içerisinde ben neler okuyorum siz bir bilseniz.
Hı
Ben o çember içinde bir neler okuyorum.
hı.
Hatırlatın bir gün bana. Bir de yiyeceklerle ilgili ben size ayrıyetten bir program yapayım.
Tamam. Bir gün yiyeceklerle alakalı, bir gün Sinatra ile alakalı, bir gün de aşk konuşalım.
Bir gün tarot konuşalım.
Depremlere geleceğim arkadaşlar.
Bir gün tarotla konuşalım.
Depremlere geleceğim ama tekrardan sonlara doğru geleceğim.
Neyi?
Depremlere soruyorlar yeni giren sevgili dostlar ama konuştuk mevzuyu. O yüzden daha 2024'ü bitiremedik. Gerçi devam ediyoruz, devam edeceğiz. Bugün uzun bir geceyi Ahu Hanım'la karşılıyoruz. Bu uzun gecede beraber uzun uzun sohbet etmeye devam edeceğiz. Şimdi evet, kaldığımız yerden devam edelim ama şunu söyleyeyim. Depremleri son çeyrekte tekrardan soracağım. Daha vaktimiz var. Tekrar tekrar aynı şeyleri sormayayım Ahu Hanım'a. Olmadı tekrardan seyredersiniz lütfen.
Ben ilk yayında da vardı söyledik defalarca.
Konularımız uzun. Evet.
Şimdi şöyle bir toparladığımı, girizgah yaptığımı düşünüyorum.
Evet.
Bunu kaba taslak haliyle anlattık zaten. Nisan sonuna kadar bir önceki yayında anlatmışız. Onu gördüm.
Evet, Nisan'a kadar geldik.
Nisan sonuna kadar anlatmışız. Mayıs'tan itibaren devam edeceğim. Tabii şimdi biraz önce oradan oraya, oradan oraya gidince benim de şimdi notlarım da karıştı. Ben de notlarıma bakmadan konuşmak istemiyorum. Çünkü neden?
Hı hı.
Arada atlamak istemediğim bilgilerim oluyor. Evet, buldum. Vallahi bayağı çalışmışım yalnız. Ben de nasıl çalıştım ben de bilmiyorum. Karıştırmışım.
Maşallah.
<laughs>